Engelleri ortadan kaldırmak önce teknolojiyi anlamaktan geçer. Teknoloji ve iPhone kullanımı için ihtiyacınız olan her şey burada. Erişilebilir iPhone'cular. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Apple Watch uygulamasını anlatırken eksik gördüğüm bazı noktaları atlamışım. Onunla ilgili bir kayıt yapma ihtiyacı hissettim. Anlatımıza geçelim arkadaşlar.
Saat kadranı. 13.42.
Arkadaşlar, Apple Watch'ta karşı taraftan gelen telefonlara iki parmağımızı birleştirerek ekrana çift tıkladığımızda gelen çağrıyı yanıtlayabiliyoruz. Tıpkı iPhone'da olduğu gibi aynı şekilde de çağrıyı sonlandırabiliyoruz veya fiske hareketleriyle yanıtlayı bulup da telefonu yanıtlayabiliyoruz. Arkadaşlar, bu modeller telefon üzerinden çalışıyor. Yanılmıyorsam eSIM'le çalışanlar daha henüz Türkiye'ye gelmedi diye biliyorum. eSIM de şudur arkadaşlar. Telefondan bağımsız olarak çalışıyor. eSIM'i Apple Watch'a tanımlayarak telefondan bağımsız bir şekilde kullanabiliyoruz. Tıpkı bir telefon gibi.
Ekran kilidi.
Telefon konusuna açıklık getirdikten sonra bir de WhatsApp durumu var arkadaşlar. WhatsApp henüz Apple Watch'a yüklenemiyor. Sadece gelen yazılı mesajlara yanıtla yaparak cevap verebiliyoruz. Sesli mesajı dinleyemiyoruz. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Şimdi diğer önemli özelliklere geçelim arkadaşlar.
13.43. Ana ekran. Apple Store. Düğme. Ayarlar. Düğme. Aygıtları bul. Cüzdan. Dele. Bölge izlemi. Dünya saati. EKG. Düğme.
Kalp grafiğini Apple Watch uygulaması üzerinden anlatmıştım arkadaşlar. Bir de buradan anlatmaya çalışayım.
EKG. Başlık. EKG. Başlık. EKG. Başlık. EKG. Başlık. EKG. Başlık.
Arkadaşlar, EKG dediği bu kardiyolojiye gittiğimizde çekilen kalp grafiğidir. Şimdi bunu çalıştırmak için EKG uygulamasına giriyoruz. Kolumuzu kalbimizin seviyesine kadar havaya kaldırarak işaret parmağımızı Digital Crown düğmesinin üzerine koyuyoruz.
Parmağınızı Digital Crown üzerinde tuttuğunuzdan emin olun.
Bakın. Duyduğunuz gibi.
Kollarınızı kıpırdatmamaya çalışın. Apple Watch'unuz bileğinize oturmuş olmalıdır.
Duydunuz arkadaşlar, bilek tam Apple Watch bile oturmuş olacak. İşaret parmağımızı Digital Crown uygulaması üzerine koyduğumuzda ve belirli bir süresi var bunun. Hareket ettirmeden tuttuğumuzda kalp grafiğini çekerek sağlık uygulamasına gönderiyor ve doktorunuza gösterebilirsiniz dedikten sonra bu seçeneğe de geçelim. Ben çekmeyeceğim arkadaşlar.
EKG.
Sadece gösterme amaçlı olarak size gösterdim.
Ekran var.
Bir diğer
Yükleniyor. EKG. Başlık. Parmağınızı dijital klavyenin üzerinde tutun. Bak. EKG. Eylem. EKG. EKG. Şu an çalınan. Eylemler. Ayarlar. Eylemler var. Sil. Şu an çalınan. Ayarlar. Eylemler var. Ayarlar. Ayarlar. Başlık. Seydoş açar. Bildirimler.
arkadaşlar bu arada Erişilebilir iPhone'cular YouTube kanalına hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz.
Genel. Odak. Bildirim. Genel. Odak. Uçak modu. Wi-Fi. Bluetooth. Ekran ve parlak. Uygulama görün. Dak. Erişilebilir. Siri. Ses ve dokunuş. Parola. Sos. Pin. Gizlilik ve güvenlik. Aktivite. Antrenman. App Store. Cüzdan ve Apple Pay. Döngü izleme. El yıkama. Farkındalık. Gürültü. Hava durumu. Hesap makinesi. Kalp.
Kalp dediği yere giriyoruz.
Düşük kalp atış hızı bildirimleri. 40 ve çizgi BC altında. Kardiyo fitness bildirimleri. Açık. Kalp. Bak. Geri düğmesi. Kalp. Baş. Elektrokardiyografi. EKG. Etkin.
EKG buradan etkinleştiriyoruz.
Yüksek kalp atış hızı bildirimleri. 120 ve çizgi BC üzerinde.
Arkadaşlar buraya tıklayarak aktif olmadığınızda atıyorum yatarken buradan seçiyorsunuz. 110, 120, 100 neyse artık tıklayalım.
Yüksek kalp kapalı.
Kapalı derseniz bildirim göndermez.
100 ve çizgi BC.
100 yaparsanız ben 120 olarak seçtim.
110 ve çizgi BC. Seçilen. 120 ve çizgi BC.
Yani 10 dakika boyunca hiçbir şekilde aktif olmazsanız ve kalp atışınız 120'nin ve üzerine çıktığı anda bildirim gönderecektir.
110 ve 100 ve çizgi BC. Kapalı. Eşik. Başlık. Geri düğmesi. Geri düğmesi.
Bir de
Yüksek kalp. Düşük kalp. Düşük kalp atış hızı bildirimleri. Yüksek kalp atış hızı bildirimleri. Düşük kalp atış hızı bildirimleri. 40 ve çizgi BC altında.
bunu da aktif olmadığınız halde 40 dakikada 40 ve altına düştüğü anda kalp atışınız size bildirim gönderecektir. Yani kalple ilgili bir problem vardı diyerek arkadaşlar size uyarı verecektir.
Sesli notlar. Duraklat. 328. Cafe.
Bu kaydımızda bu kadar arkadaşlar. Yepyeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.